Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Fatma karakteri önümüzdeki haftalarda Kuruluş Osman dizisine veda eder mi? Fa- Sofya Fatma'yı da şehit ederek ayırır mı? Ben açıkçası arkadaşlar, eğer Fatma'yı şehit etseydi oracıkta edeceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar, umuyoruz ki Fatma karakteri kurtulur. Tabii ki de detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Peki sizler Fatma karakteri kurtulsun isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebilir. Dediğim gibi arkadaşlar, ben Osman Bey'in ne yapıp edip Fatma'yı Sofya'nın elinden kurtaracağını düşünüyorum. Umuyoruz ki de sağ bir şekilde kurtulur. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şu anlık arkadaşlar Fatma karakterinin durumu kritik. E, şehit edilebilir de veya kurtarılabilir de. Dediğim gibi arkadaşlar, Sofya karakteri güçlü bir şekilde e, diziye geldi ve Bay Sungur'u şehit etti. Ve önümüzdeki bölümlerde de tabii ki de arkadaşlar Fatma karakterinde hayatı tehlikede. Dediğim gibi arkadaşlar, Fatma karakterinin ben veda edeceğini açıkçası düşünmüyorum. Ama tabii ki de arkadaşlar Sofya karakteri e, kıyımlarına devam edecek gibi gözüküyor. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.